Hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu sizler için evden çektiğim ikinci video. Biliyorsunuz yakın bir süre önce e, talihsiz bir kaza geçirdim ve hemen hemen bir aydır evdeyim ama YouTube'u aksatmak istemiyorum ve araştırmalarıma devam ediyorum. E, inanın bu bir ay içinde sadece üç kere e, doktora gitmek için evden çıktım diyebilirim. Benim gibi hareketli bir insan için e, evde oturmak e, hem mental olarak hem de fiziksel olarak biraz zor bir aktivite. İnanılmaz kilo aldım. Çünkü çok fazla kalori harcamadım ve çok fazla kalori aldım. Öncelikle bu videoda sizlere gerçekten kilo vermeniz için ve forma girmeniz için bütün detayları tek tek anlatacağım. O yüzden sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Emin olun kilo almakla, vermekle ilgili ve forma girmekle ilgili birçok bilgiyi buraya sığdıracağım ve videoya başlıyoruz. Ne yemeniz gerektiğinden önce ne zaman yemeniz gerektiğiyle ilgili başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ben önceki videolarımda ve değişim süreçlerinde hep intermittent fasting yaparak, yani aralıklı oruç tutarak forma girmeye çalıştım. Neden bu diyete ve beslenme biçimine çok inanıyorum? Sizlere bunu teknik olarak anlatacağım ve daha sonrasında videonun içinde kalori nedir, insülin nedir, makrolar, mikrolar nelerdir, neler yememeliyiz hepsini tek tek anlatacağım. Intermittent fasting dediğimiz oruç aslında ne yediğinizle ilgili değil, ne zaman yediğinizle ilgilidir. Tabii bunun birçok ekolü vardır. beş gün yediğiniz, iki gün yemediğiniz ya da işte dört saat yediğiniz, yirmi saat yemediğiniz. Ama ben bunun en basiti olan on altı saat aç kalarak ve sekiz saat yiyerek e, orucuma başladım. İlk günlerde gerçekten birazcık zorluk olabiliyor. Çünkü normal yemek yediğimiz saatlerde yemek yemediğimiz için açlık kan şekerimiz biraz şaşırıyor. Bunun en büyük sebebi vücudumuz insülin değeri normal seviyede olmadığı için devamlı bir dengesizlik oluyor. Peki intermittent fasting bize ne yapıyor? Öncelikle aç kaldığımız saatlerde açlık kan şekerimizi, insülin seviyemizi inanılmaz bir şekilde düzenliyor. Bu da gerçekten gün içinde gittikçe az acıkmamıza yol açıyor. Şimdi size teknik bilgiler arasında başka bir şey söyleyeyim. Birçok arkadaşım beni ziyarete geldiği zaman ben diyet yapmak istiyorum, sen de forma girmeye çalışıyorsun, ne yapmalıyım bana anlat dediği anda tabii ki cebimden fasting'i çıkarttım. Çünkü inandığım ekol bu olduğu için. Ama bana verdikleri cevap ne yazık ki çoğunun hayır abi ben aç kalamamdı. Ama bunun en büyük sebebi aslında açlık ve tokluk da birer hormon olduğu için ve biz bunları salgıladığımız için kendimizi aç hissediyoruz. Bir şey yediğimiz zaman, yani sindirim sistemi devreye girdiği zaman bir anda açlık kan şekerimiz yükseliyor. Pankreastan salgılanan insülin devreye giriyor ve kan şekerimizi düşürerek normale indirmeye çalışıyor. Bunu gün içinde çok fazla yaptığımız zaman insülin seviyesi daha da aşağı indiği için bu şekilde canımız şeker istiyor. Ben bu diyete saat on ikide başlıyorum ve akşam sekize kadar devam ediyorum. Yani akşam sekizden öğlen vakti on ikiye kadar orucumu bozmuyorum. Bu orucu yaparken iki tane öğün yiyorum ve bu öğünleri de size bu videonun içinde detaylı bir şekilde anlatacağım. Oruç tuttuğum saatlerde nasıl besleniyorum? Açıkçası su, şekersiz çay, kahve, maden suyu, bitki çayı gibi sadece içecekler tüketebiliyorum. Onun dışında hiçbir şey yok. Çünkü ağzımıza bir ceviz bile atsak sindirim sistemi devreye girdiği anda ve kan şekerimiz yükseldiği anda oruç tutmamız ne yazık ki sona eriyor ve tekrardan insülin pankreastan salgılanıyor. Peki bu insülin salgılandığı zaman bize nasıl bir zararı var? İnsülin salgılandığı zaman arkadaşlar bütün hormonlar duruyor. En önemlisi yağ yakma sistemi duruyor. Yağ yakma sistemi durduğu zaman da biz tekrardan ancak uykuya geçip aç kaldığımız zaman yağ yakabiliyoruz. Çok fazla sık yemek yemenin ya da ara öğün yapmanın gerçekten doğru olmadığına inanan bir insanım. Aç kaldığım saatlerde vücudumda ne oluyor? Size onu anlatayım. Normal şartlarda karbonhidrat yediğim zaman, yani devamlı karblardan ve karaciğerin salgıladığı glikozdan enerjimi aldığım zaman artık buna o kadar çok alışıyorum ki enerji üretmek için karblar ve basit şekerler alıyorum ve bunu vücudum hızlıca enerjiye çeviriyor. Benim aldığım enerji ihtiyacım olan enerjiden fazlaysa ne oluyor? Size onu söyleyeyim. Vücut çok akıllı olduğu için diyor ki ben bu enerjiyi kullandım ama geri kalanını çöpe atmak istemiyorum. Bunları yağ hücrelerinde saklamak istiyorum diyor. Yani yağlanıyoruz. O yüzden de bir kere aldığımız kaloriye mutlaka dikkat etmeliyiz. İkincisi ise oruç tutmadığımız zaman, devamlı yemek yediğimiz zaman zaten vücudum insülin salgıladığı için o yağ yakma fazından bir şekilde çıkıyor. Biz ne yapıyoruz vücuda? Aç kalarak hızlı karptan ve şekerden enerji üreteceğimize eskiden depoladığımız o yağ depolarına gidiyoruz. Ketonlar oluşturuyoruz. Bunlar kana karışıyor. Enerji üretmeye başlıyoruz. Emin olun bu diyeti daha önce defalarca yaptım. Bir insanın yağdan enerji üretmesi kadar güzel bir enerji yok. Çünkü bence farklı bir enerji, siz de deneyince göreceksiniz. Ve bir hafta sonra bu diyete başladıktan sonra da inanın açlık hissetmediğiniz zaman ne kadar bir insanın az beslenip aynı zamanda hayatta kalabildiğini anlayabilirsiniz. Bir insan üç dakika boyunca oksijensiz, üç gün boyunca susuz, otuz gün boyunca besinsiz kalabiliyor. Peki biz otuz gün boyunca besinsiz kalan bu vücuda neden üç saat aç kalınca sanki ölüyormuş gibi davranıyoruz? Ya da bütün sporcuların kafasındaki soru, fasting yaptığım zaman kas kaybeder miyim? Arkadaşlar fasting yaptığım zaman hiçbir zaman kas kaybetmedim. Bunun en büyük sebebi ise otofaji. Birazdan size anlatacağım. Yani vücut growth hormonunu ve ihtiyacım olan bütün iyi hormonları, testosteron hormonunu, dopamin hormonunu, serotonini Öyle bir salgılıyor ki zaten ben vücudumu, yani bu makineyi maksimum seviyede çalıştırmış oluyorum. Peki otofaji nedir? Japon bir bilim adamı bu konuda Nobel ödülü aldı ve dünya bununla ilgili gerçekten çalkantı içinde. Otofaji kelimesi kendini kendini yemek anlamına gelir. Aslında hücrelerin kendi kendini yiyerek yenilediği anlamına geliyor. Gerçekten sadece formda olmak, karın kaslarımın gözükmesi ya da kasların büyümesi benim için yeterli değil. Ben diyete öncelikle iyi hissetmeye başlamak için başladım. Çünkü diyet yaptığım zaman cildim yenileniyor, aklım daha berrak çalışıyor, o foggy brain dediğimiz kafa karışıklıkları olmuyor ve enerji seviyelerim çok daha iyi hale geliyor ki büyük ihtimalle ömrümü bile uzatıyorum. Geçen hafta boyunca yaptığım bütün araştırmalarda tabii ki birçok diyet ekolü var. Ketojenik diyetler, taş devri diyetleri, Akdeniz diyetleri, vegan olmak, vejetaryen olmak gibi birçok diyet yöntemi var. Bunlarla ilgili hep büyük soru işaretleri var. Bir tanesinin doğru olduğunu söyleyen kaynak, diğer kaynak bunun doğru olmadığını söylüyor. Fasting, diyabet hastası olmadığınız sürece, hamile olmadığınız sürece ve kronik bir rahatsızlığınız olmadığı sürece gerçekten fasting'in kötü bir efekti görülmemiş ki sizlere tavsiyem, eğer bu videodan sonra fasting yapmaya başlarsanız bir hafta on gün dayandıktan sonra hala kendinizi kötü hissediyorsanız o zaman bu diyetten çıkabilirsiniz. Ama ben size garanti ediyorum kendinizi çok ama çok daha iyi hissedeceksiniz. Şimdi geri dönelim otofajiye. Otofaji ne yapıyor? Bizim bedenimizde devamlı antioksidanlar alma sebebimiz nedir? Kendi D N A'sını tamamlayamamış ve yararsız hücrelerimiz var. Bu hücreler bizi hasta ediyor, hatta kanser bile edebiliyor. Bir de kötü bir haber, bu hücrelerin varlığı diğer hücrelere gidip musallat oldukları için diğer hücrelerin de sağlığını ve formunu bozuyorlar. O yüzden kötü hücre sayımız büyüyor. Biz ne yapıyoruz? Vücudun o tarafına asker göndererek bedenimizi hem hasta olduğumuz zaman hem de Allah korusun kanser olduğumuz zaman bunlardan korumaya çalışıyoruz. Otofaji ise bugünlerde epilepsi hastalarına ve kanser hastalarına verilmesinin en büyük sebebi ise bu kötü hücreleri aynı şehirdeki recycling gibi bedenin toplaması karplardan değil, ondan sonra yağ hücrelerinden değil, bir de üstüne üstlük bu kötü hücreleri yakarak enerji üretmeye çalışmasıdır. Peki kötü hücreler yakılınca ne oluyor? Vücut bedendeki hücrelerin sayısının düştüğünü anladığı için yeni hücreler üreterek growth hormonunu, yenilenme hormonunu tetikliyor. O yüzden YouTube'da izlediğiniz birçok videonun içinde de işte gençlik diyeti, ölümsüzlük diyeti falan gibi şeyler yazıyor. Bu tabii ki ölümsüzlük diyeti değil ama inanın ben bu diyeti her yaptığımda cildimde, enerjimde ve birçok şeyde çok daha üstün gelişmeler net bir şekilde görüyorum. Yani aslında bu diyet sadece yağ yakmanız için değil, aynı zamanda kendi vücut sağlığınız için de çok ama çok önemli bir diyet.
Şimdi gelelim ben aç kalırım bu diyeti yapamam diyenlere. Tabii ki öncelikle bu diyete başladığınız zaman belki on saat, daha sonra sekiz saat ve benim gibi bazen altı saat aç kalarak bu diyeti yapabilirsiniz. Ben iki öğün yiyorum ama sizler ilk başlarda üç öğün yiyebilirsiniz. Fakat bu diyeti iki gün deneyip aç kalıyorum derseniz bu büyük bir hata olur. Çünkü vücudun karplardan yaktığı ve enerji ürettiği bir enerji sistemini siz yağları yakmaya çalışarak değiştirmeye çalışıyorsunuz. Yani vücudunuzdaki bütün enerji sistemi değişiyor. Tabii ki birazcık yorgunluk, baş ağrısı, birçok şey olacak ama güzel haber, inanılmaz susayacaksınız ve inanılmaz hızlı bir şekilde ödem atmaya başlayacaksınız. Ben bu diyete başladığım zaman inanın ilk aylarda sekiz on on iki kilo veren insanlar gördüm ve çok hızlı bir şekilde kilo verdikleri için de bu diyete çok hızlı tutundular. Şimdi ne yemeniz gerektiğini ben bilmiyorum. Çünkü ne yemeniz gerektiğini bilmem için bir diyetisyen olmam gerekiyor. Sizleri ölçmem gerekiyor. Hayat aktivitenizi, yaşınızı, kilonuzu, her şeyinizi bilerek size uygun bir reçete yapmam gerekiyor. Bunun için bir diyetisyene başvurabilirsiniz ya da Balaban Hibrit Metot sitesindeki online diyetisyenimize başvurarak ondan destek alabilirsiniz. Fakat benim size söyleyeceğim şey, ne diyet yaparsanız yapın fasting yapabilirsiniz. Çünkü fasting ilk başta söylediğim gibi ne yediğinizle ilgili değil, ne zaman yediğinizle ilgili müthiş bir ekoldür ve otofaji meydana gelir ve şu anda kilo vermeye çalışan insanlara değil, gerçekten sağlık sorunları yaşayan insanların da yaptığı bir şeydir. Kalori nedir? Enerjidir. Yani bizim bütün besinlerden aldığımız kaloriler aslında bizim yakıtlarımızdır. Peki nasıl kilo verebiliriz? Çok basit bir formülü var. Aldığımız kalori verdiğimiz kaloriden daha az olmak zorunda. Ama tabii ki bir pastada dört yüz kalori olabilir. O yüzden aldığımız kalorinin verdiğimiz kaloriden daha az olması kilo vermemiz için yeterli mi? Yeterli olabilir ama sorun şurada. Bizim bedenimizdeki kaslar o kadar değerli ki bir ayda belki de otuz kilo, yirmi kilo, on kilo yağ verebilirken bir ayda maksimum hiç antrenman yapmamış insanlarda bazen sekiz on ama antrenman bilimine alışkın insanlarda ise dört altı, hatta çok antrenmanlarda insanlarda ise iki kiloya kadar azalabiliyor. Yani çok zor kas kazanıyoruz ve çok kolay kilo verebiliyoruz. O yüzden zaten bir diyetisyene ya da bir sporcusuna gidip eğer tartıya çıkıp sadece kilonuza bakıyorsanız müthiş bir hata yapıyorsunuz. Çünkü önemli olan kaç kilo olduğunuz değil, o kilonun yağ kas oranının, su oranının değeridir. Yani günün sonunda size kilo verdirmek çok kolay. Kalori kısarız ama kastan yerseniz eğer yine kilo verebilirsiniz. O yüzden de makro ve mikrolar devreye giriyor. Peki makro ve mikrolar nedir? Makro besin grupları protein, karbonhidratlar ve yağlar gibi büyük yapılı besin gruplarını içerir. Mikro besinler ise çinko, kalsiyum, B on iki vitamini gibi her bir vitamin ve mineral gruplarını içeren daha küçük boyutlu besin gruplarıdır. Bunları yaşınıza, aktivitenize, ihtiyaçlarınıza göre ne kadar almanız gerektiğini ben size söyleyemem. Fakat sizler bunu hesaplayabilir veya da bir diyetisyenden yardım alarak kalorinizi ölçümleyebilirsiniz. Makro ve mikrolardan bahsederken carb, Protein ve yağlar demiştik. Peki proteinleri ne kadar almalıyım? Bu sizin hem aktivitenize hem yaşınıza göre değişkendir ve tabii ki kilonuza göre. Ben ama size şunu önerebilirim. Eğer spor yapıyorsanız kilonuzun bir buçuk iki katı arası protein mutlaka almalısınız. Örnek veriyorum doksan kilosunuz, yüz seksen gram protein almalısınız. Fakat burada yanlış anlaşılan şöyle bir şey var. Ben iki yüz gram et yediğim zaman bu iki yüz gramın içinde yüz seksen gram, iki yüz gram protein ne yazık ki olmuyor. O yüzden internetten bazı chartlara bakarak ve bazı araştırmalar yaparak gerçekten o etin içinde, o balığın içinde, o hindinin içinde ne kadar protein olduğunu araştırmalı ve günlük protein miktarınızı hesaplamalısınız. Burada şöyle bir kolaylık var. Eğer proteininiz miktar olarak az kalıyorsa benim yaptığım gibi gün içinde bir ya da iki scoop protein, e, tozu kullanarak o protein açığını kapatabilirsiniz. Protein Ocean sponsorum biliyorsunuz. Sizlere ufak bir kod vereceğim. Balaban on koduyla yüzde on indirim alarak alışverişinizi yapabilirsiniz. Aşağıda sizlerle siteyi paylaşacağım. Supplement kötü bir şey kesinlikle değil. Sabah aldığım vitaminler ve akşam aldığım vitaminler ve gün içinde aldığım proteinin sadece bana yararı olabilir. Bununla ilgili çok uzun konuşmayacağım ama mutlaka ileriki videolarda sizler için hangi supplementleri kullanmalıyım videosu da yapacağım. Ama eğer biri size protein tozu inanılmaz tehlikeli diyorsa benden size tavsiye, oradan hızlıca uzaklaşın. Şimdi bayağı konuştuk ve burada oturduk. O yüzden sizler için gün içinde yaptığım iki tariften bir tanesini, kahvaltı diyemiyorum buna. Kahvaltının İngilizcesi nedir? Breakfast, yani break fast. Orucu bozan öğün demek. Aslında breakfast da buradan geliyor. O yüzden kahvaltı diyemiyorum ama orucumu bozduğum ilk öğünümü sizlerle paylaşmak için mutfağa gidelim. Birazdan başka bir yerle devam ediyoruz. İlk tarifimizin içinde dört yumurtamız var. iki tane karabuğday ekmeğimiz var. Yarım avokadomuz var ve iki yemek kaşığı lor peynirimiz var. Sebze türleri olabilir. Ben kırmızı biber koydum. Bunun içine yeşil biber ya da hangi sebzeyi seviyorsanız yumurtaya uyacak sebzeleri koyabilirsiniz. Bu kahvaltı sekiz yüz on kalori. İçinde kırk altı gram protein var. Yumurtadan ve lor peynirden aldığım proteinler bunlar. Zeytinyağından ve avokadodan aldığım otuz beş gram yağ var ve karabuğday ekmeği glisemik indeksi düşük ve kan şekerimi yükseltmeyen karb benim için. Onda da yetmiş iki gram karbonhidrat var diyebilirim. Bu da gayet beni tok tutan ve yağımı, karbonhidratımı ve proteinimi aldığım Dolu dolu bir öğün. Bunu değiştirebilirsiniz ama kalori miktarınıza ve benim aldığım gibi protein, yağ miktarlarınızı sabit kalmak şartıyla karabuğday ekmeğimi işte yulafla değiştiriyorum ya da avokadomu da badem ezmesi değiştirerek yağımı da başka kaynaktan almış oluyorum. Peki insülin hormonu nedir? İnsülin direnci nedir? Devamlı insülinden sanki kötü bir şeymiş gibi bahsediyoruz ama insülin olmasaydı hayatta kalamazdık büyük ihtimalle. O yüzden size bunu biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. İnsülin vücudumuzda midenin arka tarafında bulunan bir organ olan pankreastan salgılanan bir hormondur. Kandaki şekeri kandan ayırarak hücre içine girmesini sağlar. Böylelikle kandaki şeker düzeyini azaltmış olur. Başta da söylediğim gibi bizim ihtiyacımız olan bir hormondur ama çok salgılandığı zaman birçok diğer yararlı hormonun salgılanmasını ve kesinlikle yağ yakımını tamamen durdurur. Alınan kalorinin artmasıyla insülin kandaki şekerin hücreye girişini sağlayamıyorsa vücutta insülin direnci olur. Bu da şeker hastalığına kadar gider ve korkunç bir şeydir. Yani aslında size bunu şöyle anlatabilirim. Birçoğumuz yaşıyoruz. Ben de son dört haftadır gerçekten yaşıyorum. Sadece karnımdaki yağ tabakası büyüdüğü için değil, bunu yaşadığım için bu diyete başlamak istedim. Kitap okurken gözünüz kapanıyorsa, gün içinde uykunuz geliyorsa, esniyorsanız, yoruluyorsanız, hadi bir çay kahve içeyim kendime geleyim diyorsanız, belki şeker hastası değilsiniz, belki insülin direnci tam olarak tanısını koyamayız ama bu yolda ilerliyorsunuz demektir. Bizim enerjimizin inişli çıkışlı olması normal bir şey değil. Uykumuz akşam geldiği zaman, melatonin hormonu salgıladığımız zaman uyuyacağız. Sabah kalktığımız andan itibaren akşama kadar enerjimizin normal seviyede olması gerekiyor. İşte burada insülin çok önemli. Ben kötü beslendiğim dönemde gerçekten gün içinde iki üç kere uyumak, hatta kitap okurken gözlerimin kapandığını hissettim. Bu da glisemik indeksi yüksek karplardan bahsetmiştim ve basit şekerlerden. Bunları çok fazla tükettiğim için kan şekerim devamlı oynadığı için beni yorgun düşürdü. O yüzden bu diyeti sadece forma girmek için değil, bence kendinizi de daha iyi hissetmek için yapmalısınız. Peki deminden beri bahsettiğim glisemik indeks nedir? Bu mesela ekmeklerde, makarnalarda, beyaz e, poğaçalarda bulunan bir orandır. Bu sayısal değer besindeki karbonhidrat miktarının kanda bulunan glikoz miktarını, yani kan şekerine olan etkisini ölçen bir değeri ifade eder. Karbonhidratlı bir besinin yedikten belirli bir süre sonra kan şekerini yükseltme hızını ifade eden kavram glisemik indekstir. Bu da insülin ani arttırdığı için tercih etmediğimiz gıdalardandır. Aynı vücutta şeker etkisini gösterir. Eskilerin bir sözü vardır. Ben bunlara çok inanırım. Ufak atasözlerin içinde aslında devasal sözler geçer. O yüzden de bazen atasözlerini okumayı seviyorum. Ya ayazdan ya boğazdan ölürsün demişler. Ayaz nedir? Rüzgar estiği zaman, çok soğuk aldığımız zaman, ciğerimiz, organlarımız üşüdüğü zaman bu ölüme kadar gidebilecek hastalıklar getiriyor. Bir de boğazdan demiş atalarımız. Bu da ne demek? İnsanoğlunun gerçekten bu kadar sık yemek yemeye ihtiyacı olmadığını biz zaten yetmişlerdeki seksenlerdeki insanların ne kadar formda olmasıyla, onların bizden çok daha iyi gözükmesiyle aslında bu kadar yemek yemenin, bu kadar şey tüketmenin tamamen toplumun bu kültürü değiştirmesiyle Besin ihtiyacımızdan dolayı değil, sigara, alkol gibi alışkanlık olmasından dolayı olduğunda ispatıdır. Tabii ki şu anda size yemek yememek çok garip geliyor ama inanın yetmişlerde yaşasaydık bu kadar yemek yediğimizi bilselerdi o insanlar bence bizi ayıplardı. Şeker. Şekere ihtiyacımız var mı? Tabii ki şekere ihtiyacımız yok dersem yanlış söylemiş olurum. Var ama yeteri kadar şekeri meyve ve sebzelerden biz zaten alıyoruz. Domatesin, muzun içinde bile yeteri kadar fruktoz var. Peki glukoz nedir, fruktoz nedir? Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Çünkü ben bir doktor ya da diyetisyen değilim. Ama glisemik indeksi yüksek karbları ve bu basit şekerleri keserek insülin değerinizi iyice aşağı indirerek bir süre sonra garanti ediyorum o gözünüzün önünde böyle çok güzel gözüken şekerli tatları canınız istemeyecek. Burada yirmi bir gün kuralı var falan diye söylenen şeyler var. Ben buna inanmıyorum. Ne sigarayı bırakmanın, ne alkolü bırakmanın, ne de şekeri bırakmanın tamamen sizin mental gücünüzle ilgisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü beynini incelediğiniz zaman aslında bütün bunların dopaminle nasıl ilişkisi olduğunu daha detaylı bir şekilde aynı benim yaptığım gibi sizler de araştırabilirsiniz. Frontal korteks ortadan kalkıyor ve beynimizin ortasında bulunan kısma direkt mesaj atıyoruz. Yani mantık kalkıyor. Diyoruz ki ben sigara bağımlısıyım, sigara içmek istiyorum. Ya da her seferinde, her seferinde dopamin salgıladığım için telefona baktığım zaman Instagram yorumlarına bakmam ya da PlayStation oyunu oynamam devamlı, sigara içmem. Yani bu tür çok kısa zevkleri devamlı dopamin salgıladığım için devamlı yapmak istiyorum ve bunun önüne geçemiyorum. Ve bunlar aslında telefon ya da şeker bağımlılığı değil. Çünkü o maddelerin bağımlılığı yok ama asıl bağımlılık dopamin bağımlılığıdır. Buna şöyle başlamak zorundasınız. Birçok arkadaşım var sigara içiyor. Diyorum ki sigarayı bırakmalısın. Bana ilk cümlesi şu oluyor. Ben sigarayı bırakamam. Peki başka arkadaşlarım kesinlikle fasting yapmalısın. Aa, ben aç kalamam. Zaten kesinlikle yapamazsınız. Çünkü ilk cümleniz, yani sizin kendi beyninize yönlendirdiğiniz ilk cümle ben bunu yapamam. O yüzden şekeri bırakmanız için de bir süre yememeniz ve tamamen bu alışkanlıktan çıkarak kendinizi bir noktada düzeltip artık o dopamine ihtiyaç olmanızı salgılamak ve ihtiyacınız olmadığı için de şekeri yememeniz gerekiyor. Umarım aranızdan birkaç kişi gerçekten şekeri bırakabilir, sigarayı bırakabilir. Kendinize inanılmaz bir iyilik yapmış olabilirsiniz. Şimdi ikinci öğüne geçiyoruz. Size detaylı bir şekilde anlatıyorum. Sonra tekrar buradayız. Bu öğünümüz sekiz yüz otuz beş kalori, seksen dokuz gram protein var içinde, dokuz gram yağ ve doksan altı gram karbonhidrat var. üç yüz gram hindi, tavuk, balık ya da kırmızı et yiyorum. Burası benim protein kaynağım. Fakat tabii ki bu sizin keyfinize bağlı. Sadece haftanın her günü kırmızı et yemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü belli bir yaştan sonra sindirimde sorun yaşıyoruz. Bunun için de çok fazla yeşillik yemeye çalışıyorum. Bir kase dolusu. Bu da proteinin sentezlenmesini ve sindirimi çok rahatlatıyor. Yeşillik konusunda hiçbir sınır yok. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Ama tabii ki proteini ve karbı sınırlandırmak zorundasınız. yüz yirmi gram Basmati pirinçimiz var. Burada basmati'yi kullanmamdaki sebep yine baldodan glisemik indeksin daha düşük olması ve insülinimi tetiklememesi. Ama gayet doyurucu ve karb değeri iyi bir pirinç bu. iki yüz gram birçok sebze, aklınıza ne geliyorsa işte roka olabiliyor, pancar olabiliyor. Bunları da fırında yapıyorum ya da haşlayarak yapıyorum. Değişiyor o güne göre. beş mililitre de zeytinyağı, yani bir tatlı kaşığı zeytinyağını sebzelerin üzerine koyarak buradan da yağ ihtiyacımı karşılıyorum. Eğer karbı az alıyorsanız böylelikle yağ oranınızı mutlaka yükseltmeniz gerekiyor. Açıkçası ben ketojenik diyet yaparak karbı sıfırlayarak çok daha fazla yağ yakabilirdim. Çok daha fazla keton üretebilirdim ve değişim süreci kısalırdı. Ama kas kaybetmek istemediğim için ve enerji seviyem çok düşeceği için ve çok radikal bir değişiklik olacağı için iki öğünüme de belli bir gramajda karb koyarak bunu tamamlıyorum. Fakat siz eğer aktiviteniz daha azsa ve ketojenik diyete hazırsanız buradaki karbları azaltarak ve yağ oranlarını yükselterek bir diyetisyenle birlikte çok daha farklı bir diyete gidebilirsiniz. Ben bu diyeti yaparken, I F yaparken karb alıyorum. Yani hem sabah hem akşam karb alıyorum. Bunun en büyük sebebi hem kas kaybetmek istemiyorum hem de gerçekten benim için bir anda karbları kesmek, yani enerji üretimimi direkt yağ bu kadar sert bir şekilde geçirmek o kadar da kolay olmayacak. Ama ben zaten I F diyetini yaparak ve belirli karb alarak yağ yakımı gayet iyi yapabiliyorum. Fakat siz eğer ketojenik diyet denemek istiyorsanız, ki ben de ileride bir gün denemek ve sizlerle bu tecrübemi paylaşmak istiyorum. O zaman bu gösterdiğim tablodaki karb oranlarını çok azaltarak ama yağ mutlaka alarak enerji sisteminizi değiştirebilirsiniz. Fakat tehlikeli olan karbları azaltıp yağ tüketmemek. O zaman gerçekten vücut nereden enerji alacağını bilemiyor ve tehlikeli olabilir. Başta söylediğim gibi ben size bir ekol anlatıyorum, fasting anlatıyorum ama bir diyet önermiyorum çünkü sizi tanımıyorum. Ben ketojenik diyete şu an hazır değilim ama demin dediğim gibi mutlaka ileride yapacağım. Fakat siz hazırsanız bu keton üretme ve yağ yakma sürecini biraz daha hızlandırabilirsiniz. Evet, bütün bunları konuştuktan sonra sizlere şunu söyleyebilirim. Gerçekten diyet parmak izi gibidir ve hangi besinleri almanız gerektiğini ben bilmiyorum. Siz çok daha iyi karar verebilir ya da bilen birine danışabilirsiniz. Fasting ile ilgili bütün düşüncelerimi size anlattım. Tekrar etmeme gerek yok. Ama şunu biliyorum, bazı genel kurallar var. Bunlara uyduğunuz sürece çok katı diyetler yapmasanız bile ve sporla, yürüyüşle, koşuyla ciddi kalori verebilirseniz eğer kilo vereceğinizi ve kendinizin en iyi forma gireceğinizi ben yüzde yüz eminim. Başta söylediğimiz gibi kalori hesabı yapmalıyız. İçindeki kalorinin içindeki makro ve mikroları ölçmeliyiz ve tabii ki fasting yapabilirsek eğer aç kaldığımız saatlerde vücudumuzun keton üretmesini sağlayarak enerji sistemini karblardan yağ yakmaya döndürerek ciddi bir yağ yakım sürecine geçebiliriz. Su içmek zorundayız ve tuz almak zorundayız. Tabii ki bunların gramajlarını ve litrelerini yine söyleyemem çünkü aktivitenizi bilmiyorum. Ama ben günde en az iki buçuk üç litre su içiyorum. Şimdi sizlere son söyleyeceğim şey şu. Bir hastalığınız varsa Bütün bu bilgileri aldıktan sonra lütfen yine de bir doktora ve diyetisyene danışın ama kime danıştığınıza çok dikkat edin. Bu benim değişim dönemimin açıklama videosundan sonraki ilk videom. Sizlere bazı öğünler göstermeye çalıştım. Yediğim şeyleri makro mikrolarıyla ve bütün detayları size paylaşmak istedim. Gerçekten bütün gün boyunca her gün yediğim yemekler onlar ve aynı zamanda da okuduğum bütün her şeyi, izlediğim bütün videoları sizler için sentezleyerek, onun bir özetini alarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu çok eğlenceli video olmasa da takipçilerime çok yararı olacağını düşündüğüm, ölümsüz ve gerçekten de birçok insanı motive edeceğini düşündüğüm video oldu. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.